Herkese selam arkadaşlar. Şu an aşırı heyecanlıyım çünkü arkadaşlar oyuna bunlar geldi. Ve ben bunlardan birisini hemen şimdi alacağım. Ama ilk ayarlarda hesaptan çıkış yapıp hesabımı kaybediyormuşum arkadaşlar. Müziği kapatalım. Hemen arkadaşlar alacağım, alacağım, alacağım. Ve ben sürekli arkadaşlarıma falan sordum hangisini alayım. Biri Sunny dedi, biri Violet dedi. Ben kararımı Sunny ile verdim. Aslında saçı bunun artık herkeste var ya. Hem herkeste var hem de iki tane topuzun arkasından böyle bir saç çıkmış yani. Artık bir vibe vermiyor bana. Kıyafetler de güzel değil. Ve ben bu paketler ilk geldiğinde sürekli Violet falan istiyordum. Bunu mu alsam arkadaşlar ya? Çok kararsızım. Violet'in saçı mükemmel güzel ya. Çünkü dümdüz mor. Yani mora kendim de boyatabilirim ama kendi mor şeyi çok güzel. Bayıldım. Yüzü zaten hepsininki harika biliyor musunuz? Bunun üstü de çok güzel yani. Eteği tek başına bir şeyle kombinleyemezsin ama üstü benim falan elbise böyle full çok güzel. O zaman bir de Skyler'e bakalım. Skyler'ın saçı aşırı kötü arkadaşlar. Ama kot eteğine bayılıyorum. Bakın benim şu ankiyle ne kadar çok benziyorlar benim şu anki kot eteğimle. Görüyorsunuz benim kot eteğimle aşırı benziyorlar. Ama bunun saçı çok kötü. O yüzden almayacağım. Hemen şimdi Violet'i alıyorum o zaman artık. Sunny'yi mi alsam aşırı kararsızım ya. İkizler Burcu olmasaydım bu kadar. Bu da kimyanın saçın ya. Eylül'de falan full hepimiz kombin falan da yaparız bu saçla. Yüzle. Ama ben bunun kıyafetlerinden nefret ediyorum ya. Hem bunun saçı da çok güzel. Yani bunun kadar olmasa da yani Sunny kadar olmasa da Violet'in saçı da güzel ama kıyafetleri full güzel. Hani hepsini kullanırım. O yüzden ben bunu hemen alıp geliyorum. Aldım arkadaşlar. Çok güzeller, çok güzeller, çok güzeller.
Bayıldım, bayıldım. Mükemmeller, bunlardan birisine artık ben de sahibim. Çok güzeller, bayıldım, bayıldım. Durun durun. Ya. Durun hemen baştan kombin yapacağım. Karakterimi sıfırlayıp geliyorum ben. Karakteri sıfırladım. Şimdi ilk saçımı yapacağım. Yani bu saça da bayılıyorum ama şu an bu bana daha güzel gözüküyor. Çok güzel. Aşırı sevindim saçına. Öteki saçı daha güzel. Ama onu alınca parasına değmez. Çünkü çok az daha saçı kötü olsun. Ama kıyafetleri güzel olsun, daha mantıklı. Bakın şimdi. Bunun kıyafetleri Sunny'nin saçıyla birlikte zaten olsaydı güzel olurdu. Bakar mısınız kıyafetin güzelliğine? Hemen buna uygun bir şey bulacağım. Sunny'nin kıyafetlerine daha uygun şeylerim vardı aslında. Gene vazgeçtim. Keşke ötekini alsaydım ya. Allah, kollarım baga girdi ya. Öf, şuna bak, çıkık. Zor kombin uyduracağız şimdi ya. Öf. En nefret ettiğim şey bu zaten. En nefret ettiğim şey bu. Kollarımın, Allah'ım. Ya sabır, kollarımın ayrılması vücudumdan. Ya düzelmez mi bu? Düzel. Ya kolum. Yani uzaya gidip geri mi geldin, çıldıracağım. <gasps> Yüze bakın, aşırı gerçekçi. Yalnız bir şey diyeyim mi? Yüzlerden en güzeli sarı olan. Sarı olan galiba o şey Skyler mı? Sunny mi? Arkadaşlar belki tekrar geldiğinde Sunny'yi de almaya denerim. Bakın. Bakın kıyafetleriyle bu ne güzel uydu. Bunun kıyafetleri çok çocuksu ya. Bunun yüzünün rengi çok güzelmiş. Ay, gözünün rengi çok güzelmiş. Ay gamers. Herkes arkadaşlık atıyor son zamanlarda bana ama. Bunun ayakkabısı ne bu? Çantası ne? Ha, çantası yok. Böyle. Çok güzel arkadaşlar, şu an çok mutluyum.
Bunun saçı bakalım ne kadar uçuyor. Lömbür lömbür mü sallanıyor yoksa az mı? O da çok önemli değil ama. He, bir yerden sonra gitmiyor. Sani full gidiyor ama. Ama ben çok zevklim. Bunun kahkülleri hiç yapma. Keşke bunu alsaydım ya. Ama kıyafetleri de bok gibi. Neyse neyse. Moral bozmaya yok. Belki güzel boya uyar. Ötekinin saçına boya da uyar. Bunun saçına boya uymaz. Hiç güzel durmaz. Ama moral bozmadan Cadılar Bayramı'nı bekleyelim. İnşallah her şeyi paralı yapmazsın canım admincim. Çok güzel şeyler alabiliriz. Bence bu saç daha mı güzel? Bu saç. Benim kendi saçım daha güzel ya. Abu bak şimdi. Aynı benim saçımın upuzun hali. Oy. Patlat meteor. Yok bak. Bu ne? <gasps> Bu yeni mi? Değil. Abauri. Ama bu kadar para vermem ben buna. Aslında boya da güzel. Klasik lan. Ekran kastı. Belki klasik kahverengiye boyatacağım. Yok bu mu olsa? Yok. Siyah da olabilir. Siyah olsun arka şey kahverengi olsun ama şu anlık bir şeye boyatmayacağım. Bakalım arkadaşlarımdan çevrim içi olan var mı? Medine var, Defne var, Fu diye birisi var, onu tanımıyorum. Oyun kasıyor. Konya var. Kimin yanına gitse? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bugün şimdi arkadaşlarımla biraz vakit geçireceğim. Sonra da hemen gideyim, ödevlerimi yapmam gerek. Çantamı hazırlamam gerek ama saat bakın. Bugün galiba gece 2'ye kadar falan uyumam. Çok heyecanlıyım, bilmiyorum iyi mi yaptım kötü mü yaptım, yorumlara yazın. Siz olsanız hangisini alırdınız? Hoşçakalın, bye.